Hoş geldiniz. İfade de ettiler. Ee,
Bir barış ve demokratik toplum sürecinde toplumun bütün kesimlerinin bu sürece dahil olma biçimleri ve bu sürecin nasıl olması gerektiğine dair tartışmaları çok hızlı bir biçimde devam etmektedir. Barış süreçleri birkaç kategoride kuşkusuz dünya örneklerinde de devam eder. Bunun bir tanesi işte müzakere edilen, yani silahlı güçlerin müzakeresinden ibarettir. Bir tanesi yasal hukuki çerçevenin kendisine dair hazırlıkları, meşru hazırlıkları yapacak birimlerdir. Ama bizce barışın anlam bulacağı, demokratik toplumun anlam bulacağı ve bir toplumun topyekün bir demokratik geleceğe doğru gitme duygusuyla donanabileceği en önemli çalışma başta emekçiler olmak üzere toplumu oluşturan kesimlerin sürece dahil olması, kendi talepleri, kendi kendilerini demokratik yol ve yöntemlerle yönetebilme kabiliyeti kazandıkları, bu değerleri kazandıkları süreçlerin kurulmasıyla ilgilidir. Ee, emekçiler, işçi sınıfı dünya tarihinde, onun örgütleri de asla savaştan yana olmamışlardır. Çünkü e, her türlü savaş ve çatışma emekçiler aleyhine işleyen, onların hayatlarını yoksullaştıran, onların hayatlarında değerlerini alan, toplumla kendileri arasında çatışmalar çıkaran ve velhasıl kelam ez cümle e, mutsuzlaştıran, toplumu mutsuzlaştıran sonuçlar üretir. Türkiye'deki elli yıllık çatışma süreci belki silah satanlar, silah kullananlar, onların çeperlerinde olanlar açısından gayet e, olumlu geçmiş olabilir ama savaşın doğrudan etkileneni olan bütün emekçi kesimler açısından hiçbir zaman tasvip edilen, önerilen e, bir e, araç olmamıştır. E, biz başından beri DEM Parti olarak barış süreçlerinin demokratik müzakere yönteminin bütün toplum tarafından e, kavrandığı, toplumun da bir bütün olarak demokratik bir geleceğe doğru adım atmaya başladığı süreçler olarak tarif edilmesini doğru buluruz. Bu anlamda gelişen bu süreçte barış ve demokratik toplum çağrısıyla bizim için yapılan, bu başlıkla yapılan çalışmalarda emekçilerin bu sürece özne olarak dahil olmasının demokratik bir geleceğin inşasında ana gövde haline gelebilmesinin yollarını bulmak zorundayız. Bunu tek başına DEM Parti'nin bir sorunu olarak ya da DEM Parti'nin bir siyaseti olarak algılama yanlışlığına asla düşmüyoruz. Emekçileri temsil eden bütün emek örgütleri, emekçileri bir toplumun yeniden inşası için özne gören bütün toplum kesimlerinin bilgi birikimi, tecrübeleriyle bugünü anlayarak yoğurma tartışmaları yapıyoruz. Peki emekçiler Türkiye ve Kürdistan'da, Yani toplumun ana gövdesini oluşturan, alın teriyle geçinen, yaptığı işle hayatına geçimlik para kazanan ama yoksullaşan, savaş nedeniyle yoksullaşan, kapitalist kriz nedeniyle yoksullaşan, yoksullaştıkça ölümün başka türlülerini tatmaya başlayan emekçileri yeniden bir toplum olma umudunu hem kendilerine hem toplumun diğer kesimlerine aşılayabildikleri bir örgütlü hale nasıl getiririz diye tartışıyoruz. Dün İstanbul'da yaptığımız tartışmalarda akademi dünyasından, geleneksel sendikal hareketin temsilcilerinden, yeni işçi hareketi temsilcilerinden e, ve emek alanında hem fikri hem de sahada çalışma gösteren bağımsız e, sendikal temsilcilerden böyle bir zeminde bir tartışma yürüttük ve hemen hemen çeşitli yaklaşım farklılıkları olmasına rağmen bu sürecin, bu geçiş sürecinin kendisinde bu örgütlü halin geniş, büyük, ortak taleplerle birer kampanya haline dönüştürülmesi, barışın tekrar bütün topluma emekçiler tarafından sunulması, demokratik bir geleceğe olan inancın yükseltilmesi ve toplum olarak refaha eşit, adil, özgür, mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir topluma ulaşma isteğimizi çoğaltmanın önemli olduğu kararını verdik. Bu tartışmaları sürdüreceğiz. Bugün Amed'de de yine başta kadınlar olmak üzere çeşitli alanlardan, emekçilerin çeşitli alanlarından örgütlü temsilciler, bu konuda e, akademik çalışma yapanlar, teorik çalışma yapanlar, değişen dünyayı anlamaya çalışanlar, değişen toplumu, değişen işçi sınıfını, e, sınıf karakterini anlamaya çalışanlar, e, ortak birlikte biz nasıl bir demokratik toplum tahayyül ederiz? Bunun hayalini birlikte nasıl kurarız?